Evet, Ani harabeleri. Oh. En baştaki büyük kaleye geldim. Şöyle bir hakim noktaya gideyim. Burada her tarafı alabiliyoruz. Görebiliyoruz. Hakim bir nokta. Merhaba herkese.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yolculuk nasıl abi?
Güzel. Şu an Çıldır Gölü'nün üstündeyiz.
Evet. Şimdi birazdan balık ağımızı da çekeceğiz abi.
Balık ağı.
O zaman daha iyi anlayacaksınız Çıldır Gölü'nün suyun üzerinde olduğumuzu.
Evet.
Geldik.
Balık ağı da şey ha bak. Balıkçımız 25 lira alıyor, sonra şey yapmasın. Demedi falan demeyin. Kişi başına normal fiyat 25 lira. Balıkçı. Eğer kuşlar kırmasın derseniz normal tur atar gider.
Evet.
Ha ne kadar alıyorsun dedi.
25.
Balık çıkarsa balık bizim mi oluyor?
Yok abi, sadece balıkları görüyorsunuz.
<laughs> Ne anladım ben bundan?
Canlı balıktan video alıyoruz.
Ya iki tane alabilirsin çok da.
Abi zaten balığın kilosu 30 lira. Şimdi öyle bir şey değil.
He?
Zaten balığın kilosu 30 lira.
Tamam biz kilosunu alalım o zaman. Ne çıkarsa alalım.
Maksat buradaki abi.
Kabul mü?
Balığın tadını. Abi sana istersen balık veririm.
Diyorsunuz. Bu ince mi bana mı öyle geldi?
Abi bu delik diyor. Bak şimdi göreceksin.
He.
Bu dünden atılmış abi ha. Biraz sonra. Kurt nerede bak? Kurt nerede? Bak hala ağzı yok lan. Tamam et.
Gel.
Devam et sen.
Yavaş. Hani zahmet çevir, az kaldı küçük küçük.
Gözlük tutsana.
Azıcık daha topçuklar.
Tekrar yavaşlar.
Bak buraya abi.
He? Mübarek yoruldu lan. Ben dilinden anladım dedi.
He.